Değerli misafirlerimiz, Borsa İstanbul'dan hepinize güzel bir gün diliyoruz. Günaydın. Hepiniz Borsa İstanbul'a hoş geldiniz efendim. Bugün Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'nin halka arz gong töreni için bir aradayız. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Türk gayrimenkul sektörünün lider kuruluşu Sinpaş'la Ege bölgesinin önde gelen yatırımcılarından olan Deniz Tekstil İşbirliği ile Ege bölgesinde gayrimenkul projeleri geliştirmek amacıyla kurulmuş olan bir yatırım şirketidir. Denizli'nin ilk gayrimenkul yatırım ortaklığı olma özelliğiyle öne çıkan Batı Ege G Y O'nun otuz Kasım bir Aralık iki bin yirmi üç tarihlerine çıktığı halka arzda arz edilen paylara üç milyon iki yüz elli beş bin yüz altmış altı kişinin başvurusuyla toplam üç nokta yetmiş dört kat fazla talep alarak başarılı bir şekilde tamamlamıştır. Şimdi alkışlar eşliğinde Batı G Y O'nun tanıtım filmini izleyelim, ardından da o heyecanlı ana hep beraber geçeceğiz efendim. Batı Ege G Y O için güçlü bir alkış rica ediyoruz sizlerden. Çok sağ olun efendim. Şimdi değerli yöneticilerimizi ben sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle Borsa İstanbul A Ş Genel Müdürü Sayın Korkmaz Ergun Beyefendi'yi sahneye alalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bugüne kadar gösterdiği başarıda kuşkusuz kurucularının tecrübesinin, birikimlerinin, kurumsal hafızasının çok önemli bir katkısı olmuştur. Bugün ise borsamızda işlem görmeye başlayarak kendisine katılan yeni ortaklarının gücüyle ve sorumluluğuyla bu başarılarını daha da ileri taşıyacak ve dünya çapında bir marka olma hedefinde çok önemli bir adım atmış olacaktır. Halka arzdan elde ettiği gelirle yatırımlarını ve projelerini gerçekleştirecek, hedeflerini daha da yükseltecektir. Ben bu başarılı halka arzda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Sayın Ergun'a efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Batı Ege G Y O Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Avni Çelik'i sahneye rica edelim konuşmalarını yapmak üzere.
Sevgili izleyenlerim, borsamıza hayırlı olsun. Borsanın beş yüz otuz üçüncü şirketi ve Denizli'nin ilk halka açılmış şirketi Ege Yatırım Şirketimiz bugünden itibaren İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda değerlenecek, pay piyasasındaki yerini alacaktır. Anadolu'daki bir şirketin bu noktalara gelmesi, hele hele Denizli piyasasına bir rol modeli olması belki de en önemli unsuru bugünkü halka arzın. Biraz evvel Sayın Borsa Başkanımızla, Borsa Genel Müdürümüzle istişare ettim. Uzun yıllar evvel Denizli'ye gittiğimizde bu alan sanayi bölgesinin bir unsuruydu. Bugün orada güller ve çiçekler açtı. Çok güzel yapılar yapıldı ve bu yapılar Denizli piyasasından da çok iyi tepkiler aldı. Geldiğimiz nokta itibariyle kendisi bir marka ol-, olma yolunda olması bir tarafa, Bunun beraberinde Sinpaş'ın konut geliştirmedeki ustalığını kırk dokuzuncu yılı devirdiğimiz ellinci yıla adım attığımız bugünlerde Anadolu'ya götürmek son derece keyifliydi. Diğer yönüyle de umuyorum ki sanayi kültürü olan Denizli bu halka arzla beraber provoke olacak ve Denizli'deki sanayi şirketlerimizde sermaye yapılarını güçlendirmek, büyümek ve gelişmek adına borsaya misafir olacak ve borsada yerlerini alacaklardır. Buna şu nedenle inanıyorum. Biz Denizli'deki yatırımımızda değerli bir sanayiciyle, sevgili Derya Baltalı'yla uzun yıllardır aramızda temeli sevgi, birbirine güven, birbirine daima destek anlayışı içerisinde bir akrebiyet tesis ettik. Yani akraba tabirinin Arapça kökü akrebiyettir, yakınlıktır. Biz Derya Bey'le böyle uyumlu bir yerel ortaklık yaptık. Bu ortaklık taraflar arasındaki güzel ilişkiyle şirketi bugünlere getirdi. Bugünden sonra da geliştirecek ve elde ettiğimiz karı sevgiyle ve mutlulukla yatırımcılarımızla paylaşmış olacağız. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Çelik'e çok çok teşekkür ediyoruz efendim.